Mekanik Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aracımın kontrollerini yaparken aklıma geldi. Sizlere de bir hatırlatma babında bir video çekmek istedim arkadaşlar. Her şoförün, her araç sürücüsünün yapması gereken işlemler ancak ihmal ediliyor. İhmalinin sonuçları da gerçekten ağır oluyor. Nasıl ağır oluyor? Yani basit bir yağ kaçağı kaput açıp bakılmadığı takdirde bu yağ kaçağı giderek artıyor. Araç yağsız kalıyor. Tabii ki şoförün e, gerekli kontrollerini yapmadığı için tespitini erkenden yapamıyor. Bir an uzun yola çıkıyor, yine kontrol yapmıyor. Alelacele direksiyon şoförü tabii şu anda çoğu sürücü. Bir bakıyor yağsızlıktan yatak sarmış. Veya çok ince bir su kaçağı. Bir aracın motor odasına baksa, kaputu kaldırsa şoför arkadaşımız, hani bakacak, çok güzel bir şekilde tespitini yapıp yola çıkmadan önce erkenden bu su kaçağını giderecek. Yani su kaçakları genellikle çok basit oluyor arkadaşlar. Maliyeti de basit oluyor. Ya bunlar, bu işlemleri yapsa araç hararet yapmayacak. E, conta yakmayacak. Araç günlerce sanayide yatmayacak. Acaba ustamız e, düzgün yaptı mı, yapmadı mı? Böyle bir derdin olmayacak. Kafan rahat olacaksın. Malından keyif alarak kullanacaksın. Aracı uzun bir süredir eşim kullanmakta. Ben e, motosikletimi kullanmaktayım. Aracı eşim kullandığı için e, eşim de direksiyon sürücüsü. Kendisi hani yolda herhangi bir sıkıntı yaşamaması adına, tabii ki o sıkıntı yaşarsa e, ben de yaşamış olacağım maddi olarak. Yani herhangi bir su kaçağı varsa, yağ kaçağı varsa yağımızı, suyumuzu yani kontrol ettiğimiz takdirde çoğu sorunun erkenden tespitini yapacağız. Önüne geçeceğiz. Masraflarımız az olacak. Geçen e, sürekli araçla ben haşır neşirim. Arkadaşlarım genelde araçları arıza yaptığında beni arar. Ya bakıyorum yola çıkacak. Diyor ki bir araca bakabilir miyiz? Aracın sıkıntısı vardı. Araca bakıyorum, aracında bir sıkıntı yok. Bir sürü sıkıntı var ve bahsettiği sıkıntının tespitini yapamıyorum. Yani aracın her tarafı yağ kaçağı. Hani yağ kaçağı üst kapaktan da geliyor, trigel bölgesinden de geliyor, e, kartel bölgesinden de geliyor. Ya soğutucunun üstü komple yağ, soğutucu veriyor mu vermiyor mu? Hani tespitini yapamıyorum. Komşum geçiyor, selam verdi. Sözümüz kesildi.
Yani bu devirde araba maliyetli, araba parçaları gerçekten maliyetli. Malımızın kıymetini bilelim. Yani öyle bir devre geldi ki parça fiyatları gerçekten yüksek ve usta zaten bulun-, bulunamıyor arkadaşlar. Kendimiz usta olduk. Ee, yapa yapa, öğrene öğrenerek gerçekten kendimiz usta olduk. Hani aracımın yakın zamanda trigerini değiştirdim. Yetkili servisle irtibat kuruyorum. Yetkili servisten parçamı tedarik ediyorum. Triger zincir seti istedim. Almanya'dan getirttirdim arkadaşlar. Baktım paletleri gelmemiş. Aradım tekrar, dedim ki hani paleti göndermemişsiniz, unuttunuz mu? Dedi ki abi palet değişimi yapmıyoruz biz. Yani yetkili serviste sadece zincir değişimi yapıyoruz. Dedim ki palet de çürüyor yani nasıl dedim böyle bir işlem yapabiliyor yetkili servis? Dedi ki abi e, paletleri değişebilmek için motor indirmemiz gerekiyor. Bu da maliyetli oluyor. E, müşteriye bunu anlatamıyoruz. Anlatamadığımız için sadece trigerin zincirini değişiyoruz. Yani işi bilmeyince, işten biraz soğuk kalınca, ustaya güvenince, yetkili servis bile olsun. Yani arabama ne işlem yapıldı, düzgün mü yapıldı, hani ne kadar yapıldı bilmediğimiz için yani buna güvenerek de yola çıkıyoruz. Yani aslında çok yanlış bir şey. Yani çıkmamamız gerekir. Bilgilendirme videosu çektim, e, çekmek istedim. Kendim aracımın rutin kontrollerini yaparken size de bir hatırlatma videosu olsun istedim. Yani şu an iş yerinde öğle arasındayım. Hani geldim iki dakika aracımın kontrollerini yapayım. Ben binmem, eşim binir. Bir, hani bir yere seyahat ederken bu araç vazifesini dört dörtlük yerine getirsin arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı baş göstereceği esnada da arızamı tespitini düzgün yapayım. Aracımın her şeyi tam olsun. Hani ufak tefek bir sorunu çıkarsa da tespitimde yanılmam. Nokta atışı tespitler yapabilirim. Aracımı tanırım. Yola çıkma, yola çıktığımda hani nereden bir sıkıntısı olursa da direkt gol yiyeceğim noktayı bilirim arkadaşlar. Hani sizler de müsait olduğunuz bugün olur, akşam olur, video izlediğinizde olur. Aracınıza beş dakika inip kontrollerinizi yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı bulursanız da e, videomun altında yorum olarak bahsederseniz sevinirim. Benim de e, YouTube'da izlediğim güzel ustalarımız mevcut. Bilgi alışverişi her zaman güzeldir. Bilgi paylaştıkça artar arkadaşlar. Bu kadar konuşmak yeter. Başlayalım arkadaşlar.
Motor odasında herhangi bir yağ antifriz kaçağı mevcut mu gözümle kontrol ediyorum. Gözümle kontrol ettiğim yerlerde hiçbir şekilde yağ kaçağı mevcut değil. Bakımlı bir araç zaten. Ancak trigerini değiştirdiğimiz için yan kapağı açtık. Bir bakıyorum yan kapakta hani yağ verme durumu söz konusu mu diye. Kulak yeni değişmişti. Herhangi bir şekilde yağ kaçağı mevcut değil. Yağ filtresinin bulunduğu bölgeye bakıyorum. Buralarda da yağ kaçağı mevcut değil. Aracımız temiz görünüyor. Antifrizimizi yeni eklemiştim ben. Yeni iki ay önce doldurmasını yapmıştım. Antifrizimizin rengi tam belli olmuyor herhalde. Mavi renk. Şu an seviyesi güzel bir noktada. Kapağımızı güzelce kapatıyoruz. Tam kapandığından emin olalım. Araç uzun beş saattir falan yatmakta. O yüzden yağ çökmüştür. Yağ seviyesini kontrol etmeden önce kontağı kapatalım. Yani aracın soğumasını bekleyelim. Aracın üst tarafında bulunan, motorun üst bölgesinde bulunan yağlar da alt tarafta karteli e, haznesine dolsun. Yağ seviyesini ölçerken hani bizi yanıltmasın, eksik yağ mı var, tam yağ mı var diye. Aracımın yağ seviye çubuğu burada mevcut. Aracım bir altı C L A iki yüz A M G benzinli. Burada da benzin otomatiğim mevcut. Benzin otomatiğimden daha öncesinde bir benzin kaçağı oluşmuştu. Onu kesmiştim. Bu hortumdan arkadaşlar. Hortumu kesip yapmıştım. Şu an tekrar hortum çürümeye dönmüş. Yakın zamanda yeni bir hortum alıp hortumu yenileyeceğim arkadaşlar. Hortum ucuz bir parça. Ucuz bir parçadan gol yemenin bir anlamı yok. Aracım saat gibi çalışsın. Yağ suyu tam olsun. Mühendis bunu nasıl ürettiyse o verimini ben alayım ondan. Hani araçta herhangi bir yağ eksikliği olduğu zaman araç istenilen verimde çalışmaz arkadaşlar. Şimdi yağ seviyesini ölçeceğim. Telefonu buraya sabitleyeyim. Telefon tutacak yanımda şu anlık kimsem yok. Hoppa.
Ne diyorsun sen böyle? Gördün mü arabasını bak. Bak.
Yani bazı arkadaşların araçlarına bakıyorum. Hani arıyorlar, diyorlar ki aracımda şu sıkıntı var. Abi aracın her tarafı yağ dolu. Yağ kaçağı dolu. Yani yağ kaçakları e, aracın bozulmayan parçasını bile bozuyor arkadaşlar. Şarj dinamosuna falan yağ kaçağı geldiği halde yağlar bu parçaların gerçekten ömrünü çalıyor. Bazen de bunu e, paranoyak haline getirmiş benim gibi insanlar var. Motor tertemiz olsun falan diye. Geçenlerde nanoteknoloji ilaçla motor bölgesini yıkadım. Hani temiz olsun, tozdan arınsın, kirden arınsın diye. Biraz fantazi yapalım dedik. <laughs> Biz de şarj dinamosunun kömürlerini erittik nanoteknoloji ilaçla. Tam yola çıkacağım aracı yükledim. E, baktım kırmızı akü lambası yanıyor. Hemen multimetreyle ölçümlerimi yaptım. Baktım şarj dinamomda sıkıntı mevcut. Şarj dinamosunun tam valizleri araca yüklemiştim. Ee, hemen tamiratını yapıp yoluma devam ettim. Sadece birkaç saat geç kaldım. Yağ seviye çubuğumuz burada. Çoğu araçta aynıdır. Burası maksimum seviyesi, burası minimum seviyesi. Maksimum seviyesinden yukarı olmaması gerekir. Minimum seviyesinden de aşağı olmaması gerekir. Maksimum seviyesinden yukarı olduğu takdirde e, araç fazla yağı e, sağdan soldan atmaya çalışacak. Fazla yağ olduğu için basınca dayanamayacak, keçeleri zorlayacak. Keçelerden yağ kaçağı meydana gelecek. E, bazı keçelerin değişimi gerçekten zor arkadaşlar. Krank keçesi olsun. Yani volanın arkasında volanın şanzımanı sökeceksin, volanı alacaksın. İşçiliği gerçekten zor. Minimum seviyesinin altında olursa da araç istenilen düzeyde yağlama yapamayacağı için motorun içinde uzun vadede aşınma meydana gelecek. Yani herhangi bir yağ kaçağı tekrardan olduğu takdirde motor yağsızlıktan turbonuz ve motorunuz zarar görecek. Motor yatak sarabilir. Turbonuzun soğuması motor yağıyla olduğu için arkadaşlar, motor yağı turbo için çok önemli bir hayati tehlikeye sahip. Yani motorun yağı kötü olduğu zaman, kalitesiz olduğu zaman falan da direkt turbonuz patlak verecektir. Mühendisin size önerdiği e, uygun viskoziteye sahip yağ kullanmanız ve yağlarınızı kontrol etmeniz gerekmektedir. Yağ bakımınızın e, kilometresi dolmadıysa senesi dolduğunda değişmenizi öneririm. Yağında bir ömrü mevcut. Evet. Çıkartıyorum bir saniye. Tam oturmadı herhalde.
Evet. Çubuğu doldurmadı. Çubuğun üstünde kontrol ediyorum. Evet, aracımızın yağ seviyesi güzel arkadaşlar. Ve şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Bir saniye bulabilirsem göstereceğim sizlere. Buradan yeni ayrılan bir aracın akıtmış olduğu yağ. Kaç saattir yatıyordu bilmiyorum ama e, gerçekten fazla miktarda bir yağ boşaltmış. Yani iz bıraka bıraka gidiyor arkadaşlar. Fren, fren hidrolik sıvımız yerinde. Güzel. Yani gözle yaptığım kontrollerde herhangi bir sıkıntı mevcut değil. Sadece turbomun interkol hortumuna hafif bir terletme mevcut. Daha öncesinde bu terletmem söz konusu değildi. E, turbomun ben o-ringlerini yenilemiştim. Yağ hortumunun giriş ve çıkış o-ringlerini yenilemiştim. E, herhangi bir şekilde yağ kaçağı mevcut değildi. Ama burada bulunan interkole giden hortumumuzda terletme gördüm. Bunun e, icabına bakacağım. Yine göz göz kontrollerimi yapacağım sıklıkla. Dört lastiğimin kontrollerini yaptım. Havası güzel. Aracımda herhangi bir sorun söz konusu değil. Siz de sıkıntı yaşamamanız adına en kısa zamanda bunu alışkanlık haline getirip aracınızın kontrollerini yapmanız dileğiyle arkadaşlar. İyi seyirler.